Herkese merhaba. Bugün aslında bazı önyargılardan bahsetmek istiyorum. Diyetisyenlerle ilgili, diyetle ilgili, bugüne kadar geçmişimizde diyetisyen geçmişi yaşayan danışanlarım olsun, diyet listeleri gören ya da işte televizyonda okuyan, takip eden, aslında hepimizin içinde diyet ve diyetisyenlerle ilgili bazı tabular söz konusu. Ben bu konuyu kendi danışanlarımla aslında nasıl paylaşıyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Diyet veya beslenme aynı şeyler değildir. Beslenme sürdürülebilir olan bir şeydir. Yani biz doğduğumuz günden itibaren beslenmeye başlarız. Buna ihtiyaç duyarız ve bu her zaman bizim hayatımızda olan bir şeydir ve beslenme düzeni de yaşam koşullarımızla birlikte açığa çıkar. İşte kiminin iş saatine göre saatleri değişir, kiminin fiziksel aktivitesine göre sıklığı veya miktarı değişir. Bu da tamamen aslında kişiye göredir. Bunun için her zaman şu vardır. İşte şu çok zayıflamış, bunu bir denesem ben de zayıflar mıyım? E ben onu denedim, o diyeti denedim ama onun gibi zayıflayamadım şeklinde herkes kendinde bir beslenme, kendine özel bir beslenme programına sahiptir. Peki bununla birlikte bu programlar özelinde inemediğimiz için, yani o beslenme düzenini kişiye göre planlanmadığında, evet, o zaman başarısızlıklar, o zaman diyete karşı bir hayal kırıklığı, o zaman evet ben kendi yoluma gitmeliyim gibi durumlar ki bu bazen çok daha iyi olabilir. Bunu da bir yargı söz konusu değil. Ve bunun gibi şeyler yaşayabiliyoruz. Özellikle sağlıklı bir vücudunuz olsun istiyorsanız, yaşam kalitenizin yüksek olmasını istiyorsanız beslenmenizde farkındalığınızın olması çok önemli. Ben bütün danışanlarıma şunu diyorum. Ben sizin hayatınızda olduğum sürece sizinle yol arkadaşıyım. Yani beslenmeyi aslında düzenleyen siz oluyorsunuz. Ben sadece size sizin hayat düzeninizle ilgili neleri yapabileceğinizi göstermeye çalışıyorum. Çünkü bunu yapmak da sizin elinizde. Bu da sizin seçiminiz ve sizin tercihiniz oluyor. Tercih yapmak da aslında biraz motivasyona bağlı. Motivasyon dış kaynaklı bir motivasyon olabilir, iç kaynaklı bir motivasyon olabilir. Ama benim en çok önemsediğim şey iç kaynaklı motivasyon. Yani kendiniz için bir şeyler yapmak, kendi bedeniniz için ve kendi sağlığınız için bir şeyler yapmak ve buna karar vermek. Buna karar verdiğiniz noktada zaten kendi düzeninizi bir şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Ve burada kişi kendini çok iyi tanımalı. Yani ne zaman acıkıyor, hangi miktar onun için fazla ya da hangi miktar onun için az. Bu süreci bilmek kişinin beslenme serüveni için çok önemli. Diyetle ilgili tabulardan birine örnek verecek olursak, herhangi bir başarısızlık durumunda kişi kendini ya da listeyi genelde suçlamak gibi ya da kendine inancını kaybetmek gibi, aslında kendiyle olan iletişiminde ben yapamıyorum, pes ediyorum, Vazgeçiyorum gibi durumlarda bulabiliyor. İşte bu noktada ben her zaman kendi danışanlarıma da vazgeçmeyin diyorum. Çünkü bu bir yanlış değil. Sizin için uygun olmayan bir durum söz konusu olabilir. Bu çok normal. Hepimizde olan bir şey. Ve bununla ilgili aslında nasıl yapıcı olabiliriz? Yani siz kendinizi aslında o listeyi ya da o değişim sürecindeki değiştirdiğiniz en ufacık şeylerde bile kendinizi tanıyor oluyorsunuz. Ve yaptıklarınız ve yapamadıklarınızı da görmek çok değerli. Yani bunu da aslında bu süreçte kendinizi tanıyarak, hangi besinlerin size iyi geldiğini görerek, hangi saatlerde yemenin size iyi geldiğini görerek, hangi miktarlarda yemenin, kaç saat uyumanın size iyi geldiğini görerek bulabiliriz. Beslenme de bizim sirkadiyen ritim sürecinde olan bir şey ve sirkadiyen ritim de diyor ki bize senin kalktığın saat neyse vücut bir makine gibi düşün. Sabah uyandığın saatler birbirine benzer. Gün içinde acıktığın saatler bir önceki gün ve bir sonraki günle de birbirine benzer. Atıştırmak istediğin saatler de birbirine benzer. Çay içmek istediğin saatler bile birbirine benzer. Çünkü vücudumuz çok iyi programlı bir bilgisayar gibidir ve aslında sistemi kuran da bizleriz. Yani biz her zaman yöneten kişiyiz ve beslenmeyi de aynı şekilde yönetebiliriz. İyi bir şekilde yönettiğimiz beslenme de hem sağlığınız için çok faydalı hem de hayat kalitenizi de çok daha arttıracak ve bu sayede de kendinize daha çok güveneceksiniz. Bugün size aslında diyet ve diyetisyenle ilgili kurduğumuz iyi veya kötü yargılardan biraz bahsetmeye çalıştım. Bu tamamen beslenme süreci davranış değişikliği gerektiren bir süreçtir. İyi bir şekilde davranış değişikliğine sahip olursanız hem sağlığınız hem de yaşam kaliteniz çok daha artmış olur. Ve bu tabuları da yıkmak için neler mümkün? Herkese beni izlediği için teşekkür ederim.